Bunu biliyorum. Bakalım. Okey. İzleyelim hocam. Chat'i açabilirsiniz bu arada ya.
Hakan abi arıyor.
Yine bir şey olursa modları direkt kapatın baba.
Hakan abi kapıdayız da biz.
Biri kafalar yazdı. <laughs>
Biziz abi biziz. Açabilir mi?
İlerle.
E?
Gel, getirdim seni.
Hoş geldin abla.
Nereye geçelim?
Hakan abi nereye geçelim?
Orta odaya geçelim abi şuraya.
Kimse var mı burada?
Ne yapıyorsun abla? Hoş geldin.
İyiyim, hoş buldum.
Gel. Yorulduk ya.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ ol. Gelin gelin, herkes otursun, sıkıntı yok.
Biraz oraya biraz oraya geçelim.
Sen gözükmek istemiyor musun abi gene? Gözüksen senin için daha iyi olur ya. Şimdi seninle alakalı aslında birazcık şeyler var da.
Tamam, olur.
Sen aslında şöyle otursan daha iyi olur.
Olur. Öyle.
Sen nasılsın abi?
Nasıl gidiyor? Ben iyiyim çok şükür.
Sağ ol, teşekkür ederim.
İyisin.
Yavaştan o sese de giriyor yine.
Bu şekeri yapan.
Hmm.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Hoş geldin abi.
Görmedin değil mi yayınımızı?
Gel abi, hoş geldin.
Nasılsın Taylan?
İyi abi, çok şükür.
Merhaba kardeşim.
Merhaba. Hoş geldiniz.
Merhabalar.
O Ali Mustafa Bey.
Bu ne abi?
Yıkamış oraya kurusun diye atmış.
Ha, değişti. He, tamam.
Bu videoyu asıl çekme amacımız, bir ziyaret yapmıştık. Bir para toplandı. Bu para nereye harcanacak?
Oğlum Ahmet abiye benziyor.
Paranın yönetimi. Bu yüzden bir araya geldik. Mustafa Bey, Mustafa değil mi abi?
Evet, evet.
Nevşehir Belediyesi adına geldi. Burada Hakan abinin avukatı var. Şimdi işin içine para girince tabii ister istemez farklı muhabbetler ortaya çıkıyor. Bu para benim param da değil. Hiç kimseye ait bir para değil. Hakan abiye ait bir para oldu artık. Bizi izleyenlerin, bizi sevenlerin, saygı duyanların gönderdiği bir para. Bu paranın yönetimi konusunda da Hakan abinin avukatı birincil söz hakkına sahip. Şimdi Hakan abinin durumu belli.
Hı hı.
Onun eline bu parayı verme gibi bir şansımız yok.
Evet.
Ben de yönetemem çünkü hem ailesinden değilim hem burada yaşamıyorum. Kim yönetecek, kim onun adını harcayacak? Onun aleyhinde harcanırsa bunun suçu, cezası nedir? Çünkü çok hassas bir konu.
Hı hı.
Hani yüz binlerce insan büyük küçük demeden ciddi bir para yolladı.
Hı hı.
Ve en önemlisi de Hakan abi evin borcu var diyordu. Bu borç ödendi, onu da söyleyelim. Sen de buradasın, senin de yüzün burada.
Ya,
Ben yanlış bir şey söylersem söyle.
ödendi.
Para toplandıktan sonra bize de çok mesaj geldi. Hani biz size elden mi verelim, parayı nasıl ulaştıralım? Bizim öyle bir lüksümüz de yok.
Tabii.
Resmi kurum olduğumuz için. Zaten yasal bir işlem değil. Bu evin durumunu öğrendik biz. Bu evin bazı izleyicileriniz kirası olduğunu, kirasını ödeyemediğini falan anlamış videodan.
Hı hı.
Bu ev kira değil. Hakan abigilin yalnız sadece Hakan abiye ait bir ev değil. Bu ev 8 mirasçı dediğimiz şekilde ve diğer mirasçılarla görüşüp o toplanan para yeter mi yetmez mi bilmiyorum.
<clears throat>
Oradan en azından ricada bulunup o mirasçılardan belli miktarda paralar ödenip eşit şekilde bu evin tamamının Hakan abinin ve varisinin üzerine olması için bir çaba gösterecek.
Evet.
Doğru mu?
Evet.
Ben yanlış bilmiyorum.
Doğru.
Evet.
Bu da çok önemli. Yani o süreçten sonra inşallah bu tamamlanırsa Hakan abi sadece burada aidatını öder, doğalgazını öder, elektriğini, suyunu. Zaten bunlar indirimli engelli olduğu için.
Ben şey sordum kendisine. Engelli maaşı 1800 TL alıyormuş.
Evet.
Ama şimdi
1800 lira çok az lan.
ciddi düşük bir miktar. Şimdi bu adama bir para yollandı ama tabii sonsuza kadar yollanmayacak.
Para değil. Evet. Tabii ki soyalım. Zaten banka bloka koydu hesabını.
Evet.
Hı hı. Evet.
Şöyle olacak onu. Biz devamlı getireceğiz, görüşeceğiz bu konuyla alakalı. Engelli maaşının düşük olma sebepleri var.
Evet.
Bir de bakım aylığı dediğimiz yanındaki duran ablasının aldığı bir aylık var. Bununla alakalı da biz bir bakanlıkla, valilik, sosyal yardımlaşmayla da bir görüşeceğiz. Maaşın neden düşük olduğunu, arttırılabilir mi? Bu süreci takip edeceğiz biz belediye olarak. Size çok teşekkür etmek istiyorum. Çünkü yani sosyal medyanın gücü, bu paylaşımların gücü ve Türk halkının bu tür durumlara karşı olan ilgi ve alakası gerçekten çok fazla.
Evet. Duyarlı.
Allah razı olsun. Herkes gerekeni yaptı.
Duyarlı.
Bu ev durumunu ki büyük bir sıkıntıydı bu. Onu halletmiş oldu yani.
Evet, çok teşekkür ederim.
Burada da size çok teşekkür ederiz yani.
Ben teşekkür ederim. Siz de duyarlı davrandınız yani. Bu şeyi soracağım. Faturalandırma muhabbeti. O konuda bilgim yok açıkçası. Hiç bilmeyen biri için anlatabilir misin?
Şöyle anlatayım. Şimdi Hakan abinin yasal bir vasisi var. Kendisine vasi atandı. Daha öncesinde, bu olaylar olmadan önce. İşlemlerini vasisi aracılığıyla yapıyor zaten hukuken. Hakan abinin yaptığı harcamalarda da vasisi başında oluyor. Yani Hakan abi para çekeceği zaman veya bir şey satın alacağı zaman vasisi şu an kız kardeşi.
Kim olacak bu?
Abla, kız kardeş.
Tamam, tamam.
Kız kardeşi aracılığıyla işlem yapıyor.
Hı hı.
Ben de aileyle iletişim halindeyim. Hakan abinin vekili olarak. Hakan abi adına yapılan her türlü harcamanın faturası bana gönderiliyor. Bu faturaları takip ediyoruz ve eğer ki Hakan abinin yasal vasisi amacı dışında bu parayı harcarsa
<laughs> Ne oldu lan?
bu durumda da kendisine de söyledim.
Kapat. Hakan kapat.
Kapatayım, dur.
Hakan abinin yasal vasisi amacı dışında herhangi bir harcama yaparsa bunun yaptırımlarının ağır olacağını hem hukuki hem cezai boyutu olarak yaptırımların ağır olacağı konusunda kendisini bilgilendirdim.
Çok anlık girdi amına koyayım.
Defaatle söyledim bunu. Kendisi de zaten bu süreçte dikkatli ve titiz davranıyor.
Harbi de telefonu vermedi bak.
Bize de gönderiyor yaptığı her harcamayı.
İşte video dediğim budur amına koyayım.
Koordineli bir şekilde çalışıyoruz. Hakan abi rahatsız eden insanlar vardı.
Hı hı.
Kendisine küfür eden, hakaret eden.
Yine bak yine küfür bana.
Ne zaman? Yeni mi?
Hakan abi evlenmiyor. Oğlum onu ben de gördüm Twitter'da bu arada. Bak Twitter'ın bir daha yani özür dilerim ama amına koyayım gerçekten. Bir an gerçek zannettim. Değilmiş oğlum, trollüyorlar ya. Fake'miş. Ben de anlık bir gerçek zannettim. Baba girmeyin valla Twitter'a girmeyin ya. Girmeyin baba girmeyin.
Vallahi Twitter çok boktan bir yer ya baba. <clears throat> Tamam.
1,5 saat mi ne oldu?
Sen karşılık verme, boş ver.
Sileceğim bir iki ay uygulamayı.
Vermedim zaten.
Kapat gitsin.
Hakan abinin huzurunu bozan hem maddi hem manevi
Gerçekmiş. Baba bak gerçek olduğunu baktım. Değil dediler. Ondan sonra gerçek dediler. Ondan sonra trollüyorlar dediler. Ben o yüzden hiç yorum yapmıyorum o konu hakkında. Twitter'da olan olayla ilgili. Olduysa hayırlı olsun. Bir şey diyemem baba.
anlamda Hakan abiye zarar veren herkes yargı önünde bunun hesabını verir.
X.
Yani
Senin bir problemin, bir sıkıntın, aklında takılan bir şey.
Evi üstüme gelsin bir şey istemiyorum.
Çok.
Çünkü hayal bile edemediğim bir şeydi bu.
Evet.
Evet.
Yani olmazdı yani, bu olmazdı.
Hayal bile edemedim. Doğru söylüyorsun.
Ama şimdi Taylan abinin, arkadaşların, ekibin,
Estağfurullah.
Evet.
herkesin vasıtasıyla bu iş %90 üstü tamamlandı. %10'u kaldı. O %10 sadece biraz evrak ve ikna yöntemiyle.
Evet.
Ev fiyatları çok arttı çünkü.
250 istiyor.
Yani ev fiyatları inanılmaz arttı. Türkiye'de olduğu gibi Nevşehir'de de bu konuda bir artış var.
Yani izleyicilerimiz için ben şöyle bir özet geçeyim. Bu evin değeri 2-2,5 milyon.
Evet.
Evet, o civarda.
Ama biz rica ediyoruz mesela Hakan abiyle. 8 kardeş ortaklar bu eve. Hani kardeşler sonuçta dış kapının dış mandalı değil yani. Bir
Benim üvey kardeşlerim de var.
üvey de mi var? Hani birazcık kolaylık sağlayıp hani kişi başı o payı biraz düşürüp bu evi direkt Hakan abi almak istedik ama çok yanaşmıyorlar gibi.
Onu bilmiyorum yani, eniştesi takip
Kardeşlerim mi yanaşmıyor lan? Ben orayı anlayamadım tam.
ediyor ya ama illaki yani bu süreç uzadığına göre bir şey var. Fedakarlık yapacaklarını düşünüyorum bu konuda.
Vay amına koyayım.
Hakan abinin en lehine olan durum hangisi ise
Hani en azından
Aynen, inşallah.
bu evde
kira vermesin, anladın mı? Evi vermesinler, okey
Vallahi öyle.
fark etmeksizin onun için çabalayacağız.
de.
Ha, anladım. Yani bir şekilde bir Hakan abinin kirasız, kafasında korku olmadan yaşayabileceği bir alan.
Evet.
Numarası değişti bu arada. Hakan abi çok rahatsız ediyorlardı.
Çok şükür.
Numarası değişti.
Numarasını değiştirdim.
Numarası değişti.
O iyi olmuş abi.
Yani yeni numarası da zaten birkaç kişiden bizde var.
Evet. Bugün de
Avukat Bey'de, eniştesinde, yakın çevresinde sizde vardır. Kapıda ödeme olarak sipariş veren şirketlerle görüştük biz.
Hı hı.
Nevşehir Belediyesi Zabıta Müdürlüğü olsun, bizim ekipler olsun dedik yani buna bir engel olmamız lazım.
Abi sabahleyin yine geldi.
Geliyor ama şöyle oldu en azından. Yani günde 20 geliyorsa artık 1-2'ye düşürdük biz bunu.
evet, askeriye düştü.
Niye düşürdük? Görüştük Nevşehir firmaları ama ulusal firmalara etki edemiyoruz.
Hala yapıyorlar bir de kanka. Bak.
Siparişi verenler, işte sosyal medyadan küfür edenler vesaire tamamı devamında işte ben küfür ettim, hesabı kapattım, kurtuldum diye düşünmesin. Hem avukat bey hem biz o konunun takipçisiyiz. Hepsi de cezasını alacak yani.
Bu arka tekerleri doldurma yapsak olmaz mı?
Konuyu bilmiyorum Hakan abi. Bir bakayım arabaya.
Onu inceleriz abi.
Arabayı çünkü ben de tam inceleyemedim.
Yavaş gidiyor bir de.
Yavaş gitmesi iyi aslında, sen biraz hızlı kullanıyorsun Hakan abi.
Ya ralliye mi Ralliye mi karışacak?
Diğer arabanı biraz hızlı kullanıyordum.
Ne kadar?
O da iyi bir şey değil abi ya. Senin için iyi değil yani.
Sesin kapısı.
Dediğiniz gibi ben de sizle aynı fikirdeyim. Yani Hakan abiye maddi manevi zarar veren herkesin bunun hukuki yaptırımlarıyla karşılaşması için biz de elimizden geleni yapacağız.
Evet. Evet.
Size de teşekkür ederiz.
Evet.
Nerede?
Biz rica ederiz.
Bizim aracı olduğunuz için.
Hakan abiyle de konuştuk. Hakan abi de biraz kendini tutamıyordu.
Valla bu dünyada da öbür dünyada da hakkımı helal etmeyin. Benim anneme babama küfür ettikleri için.
Tabii olmaz. Sen de mesela bazen kendini tutamıyordun ister istemez. Sonuçta bir insana küfür edince o da dayanamaz, karşılık verir.
Benim
Bu konuda da bak sen kendini geliştirdin. İyi gidiyorsun. Böyle devam et.
Aynen öyle. Küfür eden adam zayıf adamdır.
Ya Mustafa Bey demediğim, size demediğim çok bir şeyler var.
Şikayetçi olsun yani.
Şiddet görüyor Hakan Bey. Yani benim demediğim çok şeyler ama Hakan'ın suçu var mı? Var. Sen kendine, hareketine dikkat edeceksin. Küfür etmeyeceksin.
Tabii edecek edecek. Evet.
Bak ortam yine bir garipleşti. Abi arkada bir şey anlatıyor. Testo Taylan kamerayla fotoğraf çekiyor. Bak yine bir şey oluyor bak yine.
Artık sen topluma girdin.
Tabii kendine dikkat edecek.
Bak.
Bu konuda şikayet de bize çok geliyordu.
Evet.
Çünkü biz Hakan abi önceden de tanıyoruz. İşte halk otobüsüne bindiğinde kamera kayıtları var.
Evet.
Her şey biz Hakan abi çok iyi tanıyoruz yani. Kimsenin şüphesi olmasın.
Evet.
Bana da söz verdi zaten bazı davranışlarından vazgeçeceğini.
Bir tane daha çekeyim mi?
İşte çarşıda, pazarda giderken sırf komiklik olsun diye bazı durumları gerçekleştirmeyeceğinin sözünü verdi. Bu konuda da iyi gidiyor. İnşallah böyle devam eder.
İnşallah.
Sana yollarım bunu WhatsApp. Bir tane anı fotoğrafı çekilelim mi? Herkes böyle otursak, sığsak şöyle.
Şöyle. Gelin.
Biraz kayılacağım bak. Otur Selin sen de şeyden kayılırsın. Tam basman lazım. Bir tane daha çek.
Oğlum adam gözükmek istemiyordu. Çıktı mı kameraya yanlışlıkla?
Tamam, çok teşekkür ederim. Benim için de güzel bir anı oldu.
Arabasına bakalım giderken. Yani yapılacak ne var?
Videonun başında demedim mi Eray?
Evet.
Bakalım abi, sizin de zamanınızı almayalım.
Kameraya çıkman gerek diye Taylo
Yok yok, bizim
Yoğunsunuz.
diyor ya. Testo Taylan.
zamanımız zaten biz bu işi yapıyoruz.
Evet.
Ama şu anda biliyorsunuz bir seçim öncesi bir yoğunluğumuz
O yüzden gözükmüş olabilir.
Tabii tabii.
arttı. Ama boş bırakmayacağız. Talep ettiği neyse bir kontrol edelim tekrar. Arabasını sıfır aldık ama belki bir sıkıntısı vardır, bir şey vardır.
Bakalım abi.
Ona bir bakalım.
Hazır.
şunun gibi istiyorum bak.
Tekerleri büyük mü?
Gerekirse tekerleği aynı evet.
Şunun gibi.
Jantlar takıp görüşelim.
Ha en sondaki adam çıkmamış.
Bak içi var ya bunun.
Aksesuar
O buna olur mu peki?
Abi.
olma ihtimali yüksek.
Yok yok. Bunun içi dolu.
İçi dolgu diyor, dolgu.
Seçim mi var mı? Oo. Bu adam. Ege sen nerede yaşıyorsun kanka?
Hızlı mı gitmiyor diyorsun?
Hızı da şuradan Hakan abi, onu oradan göstermiştim. Hızını arttırdığında hızlanırsın, düşürdüğünde yavaş.
Evet.
Yolda hızlı gitmiyor.
Yavaş Hakan abi. Daha niye büyüdü?
Ama bu
<laughs> Abi Testo Taylan buna niye bindi ya?
bununla alakalı olabilir.
Belki yeni lastik de olabilir.
Lastikle.
Bir de ağırlıkla da olabilir.
Bu mesela daha kalın değil mi ona göre? Eskisine göre.
Bu dolgu teker dediğimiz teker eskisi. Bu normal araç lastiği tekeri.
Evet. Bir bakayım belki deneme.
Ne oluyor oğlum?
Gayet hızlı bence. Abi hızlı ya.
Korkma, korkma oğlum. Hakan abi bu hız sana yeter bence bak.
Bence de yeter.
Yeter ya, düşersin ya.
Bence de.
Arka teker dondurma yapsanız daha iyi olur.
İşte diyorum halledeceğiz.
Öbürü vardı.
Hı hı.
Öbürü vardı. Patladıydı. Kaç
Evet yaptırdık onu biliyorum ben.
sefer patladı. Bu patlamıyor abi.
Gerekirse şey yaparız Mustafa Bey. Tekerler aynı. Göbekler aynı.
Onu buna uydurabiliriz.
Birbiriyle değiştirelim. Zaten sen onu birine bağış yapacaksınız ya, hani vereceksiniz ya.
Yok bu da benim olacak. Kimseye vermeyeceğim.
Yedek dursun.
Tamam verelim.
Bastırma.
Bastırma.
190 derece dönüyor.
Başım döner fazla dönme.
Hakan abi açmadı baba bu.
Başkanıma Allah'ım 100.000 katını versin Allah'ım başkanıma.
Daha hızlısı lazım.
Allah'ım sizin de Allah'ım size de 100.000 katını versin.
Cümlemizin abi cümlemizin.
Hepimize de.
Taylan bize müsaade kardeşim.
Teşekkür ederim abi, zaman ayırdınız.
Teşekkür ederiz. Ne demek?
Çok memnun oldum.
Biz de memnun olduk.
Sana teşekkür ederim.
Allah
Hakan abi görüşürüz.
Tanışamadık, konuşamadık.
razı olsun.
Senden de. Abi bekliyorum.
Sağ olun.
Mustafa abi çayını içecek.
Uğrasın.
O kamerasına ne bak.
20 yaşında.
Ne?
20 yıllık kamera diyorum. Eski.
Bu.
Tabii baksana. Bunlar yeni.
Tabii.
Ben sana bu şeyi atayım, yeni numaranı çektiğim fotoğrafları. Bakarsın, paylaşırsın oradan.
Sonra atarsın.
Atarım, şey yaparım. Hakan abi bize müsaade. Yolun sonuna geldik. Dönmem lazım.
Çay çek.
Çay mı içelim? Hiç sen zahmet etme. Biraz yoğunluğum var da uzun yoldan geldim.
Vasi'yi çağırıyor mu? Vasi'yle görüşüyor.
Ha, tamam. Bu olmuyor buna.
Niye üzüldüm amına koyayım ya?
Niye olmadı?
Şöyle dikine olmuyor.
Şarkı fena girdi.
Dik olmaz. Şöyle yan olacak.
Yok.
Böyle.
Şeydeyim.
Çoğu ne için?
Hakan'ın yanındayım da.
Çubuk.
Belediyeden Hekim Taylan
Bunu böyle takıyorsun.
He.
Bu ne için?
avukat
Bilmiyorum. Şu izleyicilerimize soruyor.
Alman
Şu kablo ne için?
Kablo herhalde oradan hani fotoğraf çekiliyorlar ya bunlar uzun tripod.
lazım olursan alacağım onu.
O fotoğraf bitiyor herhalde.
Ha, şuna basıyorsun, selfie çekiyor. Aynen aynen doğru.
Lazım olursa
O olması lazım.
Bir 5 yıl önce çok popülerdi.
alacağım seni.
İlk çıktığında bu herkeste vardı.
Arabayla gelir alırım.
Var mı bir son sözün, son isteğin bir şey?
Diyor Allah.
Allah senden razı olsun.
Allah senden razı olsun.
Sizden de abi. Seninle de konuşamadık. Kusura bakma.
Yok rica ederim. Varlığın yeter. Bize bir çığır açtın. Bizi çok bir şeylerden kurtardın.
Ben aslında ben de bir şey söyleyeyim. Çok konuşamadım. Benlik de bir şey değil aslında ya. Ben sadece çok şükür bana nasip oldu, vesile oldum.
Evet.
İyilik yapmak için bir fırsat doğdu. O kadar. Yoksa bizi izleyenlerin tamamen yaptığı bir şey. Benimle hiç alakası yok aslında.
Evet.
Abi seninle bir şey konuşacağım da.
Konuşalım.
Abi ben bu bana blok koymuş.
Hı hı.
Ne için buna blok koymuş?
Onu çözecek Hakan bugün. Bankaya varacağız.
Bugün bankaya gideceğiz. Hesaba büyük miktarda para giriş çıkışlar olduğu zaman
Çözeceğiz bunu.
Evet.
şüpheli işlemden dolayı bloke koyabiliyorlar.
Bak.
Sebebi seni seven insanlar. Sana para yolladı yolladı. Şimdi senin hesabına da şüpheli bir para girişi olduğu için bankada kendi önlemini alıyor. Çünkü bankaya da sıkıntı yaratan bir durum.
Tabii.
Diyor ki bu adam kimin nesidir? Kara para mı aklıyor? Ne yapıyor?
Onu çözeceğiz Hakan.
Ama o
O senin telefonunu çözeceğiz.
para
Testo adamı var ya anlık korkuttu ya.
senin paran. Yani kimse onu senden alamaz. Belediyenin de haberi var.
Abi ben o ben paramı alamadım.
Şu an alamadın ama çözeceğiz.
Çözeceğiz olur mu?
Bugün günlerden cuma.
Onun için de.
Bugün bankayla görüşmek.
Ne kadar toplamışlar bilmiyorum.
Bir de o alo dediğimiz zaman tık geliyor ya. İşi gücü bırakıp geliyor yazık. Allah razı olsun. Bazı adama belirli bir fiyat vermiyoruz ki adam sadece senin için geliyor yani.
Allah razı
Özürlü olduğun için geliyor. Alo diyoruz tık geliyor.
Allah razı olsun.
Senin için rahat olsun. Seni merak eden insanlar için çektik bu videoyu. Sen güvendesin. Bir sıkıntın yok. Sıkıntın olsa da senin yanında artık ben varım.
Evet.
Oğuz abi var. Avukatın.
Herkesin harbi farklı bir şey söylüyordur.
Enişte. Şimdi sana ciddi bir miktar bağış gelince şey de olmuştur.
Belki video sonunda söyler ya. Bir de yani boş verin baba miktarı.
Seni tanımayanlar tanımaya da başlamıştır. Belki öyle şeyler oldu mu?
Ya sonuç olarak bir şekilde yardı yani donate atanın, videoyu izleyenin her şekilde yardım olmuş sonuçta baba. Hani orada yok 500 binin 600 binin falan şey yok zaten. Bir de belediyenin Hakan abiye yardım ettiği bir şey de vardı galiba. O da doğruydu. Değil mi? Doğru o olay. Öyle bir şey var. Şimdi Twitter'da gördük de artık Twitter'da gördüğümüz olay da şey emin değiliz amına koyayım artık. Doğru değil mi o? Heh. O da öyleyse hocam. 10 numara mis. Daha ne olsun yani.
Arayan sonra.
Allah Parayı ne yaptın, ne ettin?
He.
Soranlar var.
Ondan önce hiç arayıp sormuyordu ama.
X.
Normal tabii. İnsanoğlu. Sizin evde sıcak bayağı ha. Kaloriferler açık galiba.
Ben sana küçük bir hediyem var size.
Hediye. Olur, kabul ederim valla.
Ne bir de kabul etmem diye.
İkinci kanala geçeriz Taylan Bey.
Bekleyeyim mi? Geleyim mi?
Geliyorum.
Ev sıcak ama abi sanki ya.
Evet. Açayım mı kapı peceyi?
Allah
Peceyi aç diyorsan açayım. Gel oğlum abi.
sayenizde ev bile sıcak. Vallahi piştik. Teşekkür ederim abi. Bize aldın. Bana da olur bak 40-45. 46 benim ayağım. Olur bana.
Tamam.
Teşekkür ederim. Kesene bereket.
Ablana bir şey yapmadın mı?
Heh.
Ablana vermiyor mu?
Olmaz ki ablama erkek.
Erkek çorabı.
Aga be.
Ben giydireyim mi ayağına ona? Giydireyim mi ayağına?
Gelirsen.
Yani çıkart da giydireyim.
Sen niye çorapsız geziyorsun ki zaten?
Evin içinde ya. Atla iner.
<laughs> Reisim yine düşünmüş.
Teşekkür ederim abi ya. Vallahi hiç gerek yok.
Harbiden düşünmesi bile güzel bir şey hocam yani hediyenin bir önemi yok zaten. Testo Taylan için de aynı şekilde. O bazı gülenler mal olduğu için gülüyor arkadaşlar. Çok takmanıza bir gerek yok, anladınız mı? Hani oradaki o düşünce zaten güzel. Gülenler de biliyorsunuz zaten.
İki sefer şu sizin yaptığınızı biz var ya zor şartlarda iki sefer caminin önüne mendil serdim ben.
Ben takmıyorum artık onları.
Sorabilin kendine. Yani şu sizin bize büyük iyiliğiniz ne biliyor musun? Oğuz'umun, Uğur'un, senin bize büyük nimet. Biz iki kere utana utana sırtımdaki gömlek su gibi oluyordu. Yani onun para kağıdım artık. Biz hiç elimiz eteğimizi görmeden Hakan'ın hesabına para yiyoruz. Allah senden razı olsun. Hepiniz.
Vallahi nasibinde varmış abi ya.
Abi şunu alayım mı?
Heh, Allah. Pardon. Bu zaten son.
Evet.
Tekrar bir araya gelir miyiz? Geliriz ama video çekmeyiz bir daha muhtemelen.
Hı.
Çok şeyini suyunu çıkarmaya gerek yok. Vallahi benim içim rahat, gönlüm rahat yani bundan sonra. Sana da güveniyorum.
Evet. Teşekkür ederim.
Hakan abim zaten kendi halinde.
Oğuz'umdan Allah razı olsun. Alo dediğimizde çıkıp geliyor.
Abi.
O hani bana gelen para var ya.
Evet.
O geri gidiyormuş.
Bugün onu çözecekler.
Bunu çözeceğiz.
Bankaya çok fazla para geldiği için pardon abi. Banka bloke koyuyor. Para giriş çıkışı olmuyor.
Bir anda toplu bir şekilde geliyor.
Şu an mesela para atsanız muhtemelen yollayamazsınız Hakan abiye. Zaten alıcı çıkmıyormuş. Bana da çok
Ulan o gün ben anlatmıştım işte. Ben de bir hani bağış atmıştım. Hani bunu yayında yapmadım bir de millet böyle aa işte bunu yapıyor falan diye. Anlattım o kadar amına koyayım. İşte IBAN'a atmanın sıkıntı olabilir dedim. Şey yaptım. Vay sen misin orospu çocuğu IBAN'a nasıl para göndermezsin? Vay sen şöylesin şöylesin böylesin falan diye. Abi bunun en mantıklısı olması gereken de adam videoda açıklamış zaten dün. Testo Taylan orada göndermek de harbiden o toplu bir şekilde birikip onun vergisini oradan düşüp sonrasında bağış yapmaktı. Şu an ama daha büyük ihtimalle tedbirler vesaire falan alınmıştır. Şu an ne olur veya yardım etmek isteyen olacaksa nasıl yaparlar tam bilmiyorum valla. Onu söyleyeyim. Onu söyleyeyim hocam. Ya bu kral adamlık bir mevzu vesaire falan değil baba.
çok söylediler.
Harbiden. İşin goy goyunu bir tarafa bırakalım yani.
Onu da çözeceğiz
Bazı maymunlar anlamadığı için söylüyorum ya.
inşallah. Bir sıkıntı yok yani ya. Sen hiç kafana takacak hiçbir şeyin yok.
Bir akıllı onlar ya, onlara söylüyorum.
Sana sövene sövme.
Küfür etme. Küfür etme oğlum.
Aynen. Senin bir de şey videon varmış. Onu bana çok söylediler. Bir tane kadına
Harbi bağışın ne vergisi? İşte onu da bir sormamız lazım bir devletimize. <laughs>
benimle evlenir misin diyoruz.
Aşkım benden
Heh.
Abi tacizci misin ya?
evlenir misin?
O muhabbet ne?
Bak.
Ha bizim komşu.
Ha, tanıdık mı? Bak öyle şeyleri kullanıyorlar işte. Ben inanmam zaten ona. Ben sana sorarım da.
Tamam. Özür dilerim.
Yo, özür dilemen için değil. Yani boş ver. Seni çekemeyen çok çünkü. Onu kullanır sana karşı. Bu uzuyor şu an.
Uzuyor mu daha bu?
Benim sana videonun dışında söylemek istediğim bir şey var.
Hı hı.
Hani bu yükü beraber omuzladık. Bu yola beraber çıktık.
Evet.
Sen elinden geleni yaptın. Gerçekten çok teşekkür ederim sana. Hem Hakan abi adına hem kendim adına. İçinde rahat olsun. Bundan sonra yükü artık senin omzundan biz aldık. Yani bu yükü bir yerden bir yere omuzlaya omuzlaya beraber götüreceğiz.
Evet.
Çok teşekkür ederim ya. Yükü size vermek için değil de. Yani sonuç...
Biz almak istiyoruz yükü.
Evet.
Evet.
Almak istiyoruz. Doğru söylüyorsun. Ama yine de iyi ki varsın.
Allah, Allah, Allah senden razı olsun. Allah ne muradın varsa versin.
Senin de abi teşekkür ederim. O zaman ben gideyim, benim yolum uzun.
Senden Allah razı olsun.
Senden de ya.
Hakkını hiçbir zaman ödeyemem.
Ben... Yo, öyle şey olmaz. Sen bizi sevenlere teşekkür et, bana değil. Be.
Teşekkür ederim arkadaşlar. Allah sizden razı olsun. Allah ne muradınız varsa versin arkadaşlar.
Alo, selamun aleyküm. Taksi telefonu?
Selam. Bele.
Taksi dari.
Bele.
Hoş mahaltin mana dari.
Hakan abiyi çok mutlu ettiniz.
Ne alaka ya? Onu niye attın amına koyayım?
Beni mutlu ettiniz. Allah da sizi mutlu etsin. Allah'ım ne muradınız varsa versin arkadaşlar.
Banla geç ya. Uğraşma. Eğer troll, büyük ihtimalle troll olarak attı onu. Ondan sonra abi beni niye banladı? Ben işte amacım bu değildi. Bu arada güzel bir video. Şöyle beğenimizi atalım hocam. Yani birilerine yardımcı olmak bence bu kadar basit. Hani orada harbiden insanlar kendi bütçesine göre 5, 10 olsun, videoyu izleyerek olsun her şekilde destek oldu. Yani şu güzel bir şekilde birinden yani hayır duası almak bile bence hepimiz için yeterlidir diye düşünüyorum hocam. Testo Taylan'da harbiden teşekkür ederiz bu konuda. İnsanlara şey yaptığı için. Hani nasıl derler, böyle bir şeye teşvik ettiği için. Güzel hocam yani. Daha birçok bu şekilde insanlar var. Tabii ki de hepim nasıl derler, hepsine yardımcı olabilir miyiz? Yani olamayız diye düşünüyorum. Zaten ona bir zaman yetmez ama hani yardımcı olabileceğimize olduysak ne mutlu bize hocam. Teşekkürler. Şimdi bir video daha var. Onu izleyelim, sonra FIFA'da paket açalım chat. Ne diyorsunuz?
Sen galiba FIFA açamayabilirsin bu arada.
Ne demek açamayabilirim kardeşim ya?
Ben sen yayından olduğundan beri FIFA oynamaya çalışıyorum, giremiyorum Ultimate Team'e.
Belki sen giremiyorsun.
Olabilir. Yani.